Selam arkadaşlar, hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Google'da dünyanın en korkunç fotoğraflarına bakacağız. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bu arada beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Şu an ekranda çıktı. Takip ederseniz çok mutlu olurum. Arkadaşlar listemizin ilk sırasında şöyle bir video var. Burada üniversiteli bir arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu şekilde büyütebilirim aynı resmi. Şuradan bir diyelim %100. Arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi sağ üstte bir şey var, görüyorsunuz. Orada biri var. Bakın bu korkunç bir resim. Şurada bir aile oturmuş görmüş olduğunuz gibi. Cinayet mi işlemişler? Şuna bak. Hadi diyelim buradaki iki kadın ve iki çocuk bu resmi görse bu şekilde bir poz vermezler. Herhalde bence bu Photoshop. Burada da aynı şekil. Arkada birisi var. Görmüş olduğunuz gibi çocuk dil çıkartıyor. Bunu ben anlamış değilim. Böyle bir resimler var. Bayağı bir cidden korkunç arkadaşlar. Bu arada videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve video fikrinizi yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Bu arada Omegle troll videosu istiyor musunuz? Ben çekmeyi çok istiyorum. Siz isterseniz çekeceğim bu arada. Şimdi şöyle bir şey var. Herhalde bu Photoshop'tur bence. Görmüş olduğunuz gibi opaklığını kısmış. Ve böyle bir resim var. Dünyanın en korkunç suçlu fotoğrafı. Herhalde bu kesin Photoshop'tur. Böyle olmanın imkanı yok bence. Ve burada bir tane daha resim var. Görmüş olduğunuz gibi bu da aynı şekilde. Sanki ruh bunlar arkadaşlar. Opaklığı biraz kısılmış, tam anlamadım. Şurada aynı şekil var. Bakın üstte bir kadın var. Şöyle gibi sanki bebeğin beşiğinden tutmuş. Altta da çocuk uyuyor. Alın size korkunç bir resim işte arkadaşlar. Bunlar sanki korku evine girilmiş yapılmış makyaj ürünleri gibi gözüküyor ama gerçek de olma ihtimali vardır. Bakın burada bir diğer resim. Dünyanın en ilginç kaininden korkunç kehanet galerisi. Kainat mıdır? Kehanet. Görmüş olduğunuz gibi kadının bir gözü yok. Diğer gözü varla yok arasında opaklığı kısılmış ve bayağı yaşlı. Ve bir tane daha burada var görmüş olduğunuz gibi. Sanki böyle ruh evden çıkmış gibi gözüküyor. Aynı şekilde burada bir Çinli bir YouTuber herhalde buna bir bence buna bir Photoshop yapmıştır. Bunun gerçek olma olasılığı bence yoktur. 1280'e 720 zaten adamın bunu YouTube videosu olarak yaptı. Belli zaten. Bu bence bir Photoshop'tur. Bunun bu kadar gerçek olma ihtimali yok arkadaşlar. Bu fotoğrafa inanmadım. Diğer resme bakalım böyle. Ne yapıyor? Köpek orada ve buradan birinin çıktığını köpek hissediyor. Görüyor herhalde. Ve bakın bir resim daha. Ve böyle kırık taşlı bir kale gibi eski bir ev tarzı bir şey. Ve içinde kadın. Kadın mı adam mı bilmiyorum, bir insan var. Başka bir tane daha resim var. Gece tır yolu herhalde. Normal yol da olabilir ve burada bir tane sanki uçan cadı gibi bir şey gözükmüş. Cidden bu fotoğraflar gerçek mi değil mi bilmiyorum ama eğer cidden gerçekse yani arkadaşlar korkulacak şeyler var demektir bence. Ve burada bir tane mezarlığın önünde cin çıkmış. Yani hayalet gibi gözüküyor. Üç harflerin ismini söylemek istemiyorum aslında.
Ama abi ne desem de yalan olur şimdi arkadaşlar, ben korkmaya başladım bu arada. <laughs> Ben böyle korku videoları yapıyorum ama insan korkuyor yani arkadaşlar, Allah'tan evde tek değilim. Ve görmüş olduğunuz gibi şurada bir çocuğun resmini çekilmiş ve öbür tarafta ayrıntıda bir adam var. Adamı görmüş olduğunuz gibi opaklığı neredeyse yok ve adamın gözlüğü var, siyah bir gözlüğü. Yani bu da bir Photoshop olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Bu resmi az önce gördük. Bakın bu resim az önceki görmüş olduğumuz resmin orijinal hali arkadaşlar. Bakın oynanmamış hali daha da gerçekçi görmüş olduğunuz gibi. Ve şimdi arkadaşlar burada bir resim var. Bir tane doğa yürüyüşü yapan bir kanal herhalde. Resiminde böyle bir kadın çıkıyor, adam çıkıyor. Adamın resminde böyle bir kadın çıkıyor. Kadın hava almaya gelmiş herhalde ama bu bir hayalet diyorlar. Şurada diyelim burada ne var? Bunu ben fazla anlamadım. Ayıp ya. Korktum arkadaşlar. Tüylerinizi diken diken olacak. Görmüş olduğunuz gibi burada bir tane daha hayalet tarzı bir şey var. Arkadaşlar ben korkmaya başladım bu arada. Siz de korktunuz mu? Yorumlara bir yazın bakalım. Ve burada bir adet bir tane daha mı bir şey var? Aha bakın kızın kafası. Kafasını gördünüz mü arkadaşlar? Burada da olması lazım. Bak elleriyle merdivenin demirlerinden tutuyorlar. Sanki bir yere götürüyorlar onları, zorla götürüyorlarmış gibi. Onlar da gitmek istemiyor ve oradan tutunuyorlar gibi. Burada da gözükmüş ama resim bulanık olduğu için ben anlamadım. Siz anladınız mı anlamadınız mı bilmiyorum bu arada. Ve şimdi şöyle bir resim, kağıdın uçtuğunu görüyor. Çocuk fark ediyor. Ne oluyor acaba anlamadım ben. Çocuk fark etmiştir. Cam açık, cama yakın olsa hadi neyse, klima olsa yakın olması lazım. Vantilatör tarzında bir şey de yok. Yani arkadaşlar huylanmaya başladım ben ya. Şurada da bir mezar var. Görmüş olduğunuz gibi mezarda da aynı şekilde. Mezar mı diyeyim, çocuğun ruhu çıkmış. Sanki böyle annesini ve babasını bekliyormuş gibi. Bu resimde de aynı şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi en meşhur hayalet fotoğrafları. Arkadaşlar başka resimlere bakmak istemiyorum. Cidden korktum. Yapacak bir şey yok. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan belirtirseniz çok mutlu oluruz. Bugünlük benden bu kadar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.